Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dr. Games kanalı Mushroom Wars 2 3. videosu eğitim videolarından sizinleyiz. Birinci videomuzda çok hızlı size göstereceğim. Birinci videomuzda Rudo ile başladık. İkinci videomuzda Pahom'la başladık. Üçüncü videomuzda Cree ile devam edeceğiz. Önce bir hemen hızlıca ödüllerimizi yakalayalım. Evet. Kartlar geldi. Önceki videomuzda yükseltme ile ilgili anlattığım yükseltmeleri ileriki seviyelerde seviyeniz yükseldiğinde bura açılacak size. Şimdi hemen burayı ben size anlatacağım. Pasif yetenekler bunlar. Atıyorum birincini yükseltme hızı, yapı süresini azalt, hızlı gelişim, savaş alanında avantaj sağlar. Bunları sürekli alıyorsunuz, alıyorsunuz. Bir sürü bir sürü şeyler var. Dönüştürme hızı var. Ekstra altın var. Saldır vesaire vesaire. Sandıkları açmak için, ödüller için ekstra yüklemeler. Geliyoruz. Bunların hepsini alabilirsiniz. Şimdi göstereceğim neyle atıyorum. Ben şimdi bunu basıyorum. Zorla girme zamanı. 3000 altın istiyor. 4 tane de şu kırmızı taşlardan istiyor. Bunların ismini unuttum. Şimdi 3 tane de onlardan istiyor. Onları ödüllerle kazanabiliyorsunuz. Sandıkları açtığınızda oluyor. Bir de paketlerde aldığınızda paket olarak alabilirsiniz. Şuradan da alabiliyorsunuz parayla. Evet, yükseltmeler şöyle size çok etkiliyor. Özellikle göstereyim bulsam eğer. Şu atıyorum savunma kapasitesini arttırıyor. Parasını istediği şeyi düşürüyor. Savaşçı sayısını, seviyesini yükseltmek için. Üçüncü sezonu geçmek istiyorum. Üçüncü sezonda Demir Lig 2 bitiyor. Demir Lig 3'e geçeceğim. Başka varsa bir şey. Evet. Şimdi hemen bu kahramanımızı anlatalım.
Birinci becerisi ışınlama. Hemen videosunu izleyelim. Bir köyünüzden, bir binadan diğer binaya geçmek için istediğiniz binadan diğer binaya önce beceriyi istediğiniz binaya, oradan gitmesini istediğiniz binaya vuracaksınız. Sonra oraya göndereceksiniz. Bir kere daha. Ben şimdi 80'den 56'ya geçmesini istiyorum. Beceriyi 80'in üzerine atıyorum. 80 yazan binanın üzerine. Sonra oradan gönderiyorum. Hemen oraya ışınlıyorlar. İkinci, görünmezlik. Çok işe yaramadı bende. Çünkü oyun çok hızlı ama tekrar izleyelim. Görmüyor nereye gittiğinizi. Gidiyorsunuz ve atıyorum o kuleyi sanacak burada. Ama kuleye gitmiyoruz. Daha arkalara gidiyoruz. Daha çok saçma bence. Diğer beceri geriye döndürme bayağı iyi. Bayağı etkili. Çok kullanıyoruz bunu. Evet, tekrar sizin kuleye veya binanıza, köyünüze gelmek istiyor. Hemen gördüğünüz gibi bekletin, acele etmeyin. Tam yaklaştığında atın ki daha fazla. Çünkü bunun süresi var. Bildiğiniz gibi hepsinin süresi var bu becerilerin. Atıyorum süresi şu an 2 saniye. En son hücum gücü bayağı iyi bir şey. Videosunu izleyerek anlayacaksınız. İstediğiniz köye getiriyorsunuz. Evet, bir kere daha izliyoruz. Size savaşçı veriyor. Çok hızlı bir şekilde. Bayağı etkili. Birlik sayısı 85, parametre 37, süre 5 saniye. Evet arkadaşlar, savaşa giriyoruz. Önceki savaşlar gibi. Çok konuşmayacağım. Zaten becerileri gösterdik. Kahraman becerisine. Cree karşısında çok zor bir oyun olacak eminim. Çok zor bir savaş bizi bekliyor.
Evet. Yani ben başta o ilk binayı görmedim. Zaten o köy çok hızlı üretiyor savaşçıları. Bu savaş çok hızlı olduğu için zaten çok da anlatamadım. Ama gördüğünüz gibi bir tane bina vardı kocaman. O hızlı ürettiği için zaten sizin 20 tane başta vardı. Hemen onu almanız gerekiyordu. Yeşil de yanlış yaptı. <laughs> Ben de yanlış yaptım ama ben hemen toparladım. Hayır, istemiyorum. Ama ben hemen toparladım. <clears throat> Karşıdaki toparlayamadı. Yani görmedi, anlamadı, bilmediği için hemen kazandık. Ya hızlı olduğu için ikinci savaşa geçelim hemen. Peki. Evet, önceki savaş gibi yine konuşmayacağım. Gerekirse sonuna doğru konuşacağım. Pahom'la oynuyoruz. Pahom. Karşımızda Pahom, yıldızlı bir Pahom geliyor. 6. Şu kırmızı olanları alan kazanıyor. Üçünü alırsanız kazanıyorsunuz. Ben risk yaptım. Tabii hızlı ürettiği için onu aldım.
Yani çok kötü bir oyun oldu benim için. Şimdi 3 tane o binalardan var. Üçünü de bir renk alırsa oyunu kazanır. Şimdi karşımdaki maalesef bunu bilmiyordu. Ben bayağı kötü oynadım. Ya sadece bunu göstermek için oynadım da ama oyunu kaybediyordum. O da bilmediği için atıyorum ben kuleleri boşaltıyordum. İçi boş oluyordu ama onu almıyordu onları. Nedense anlamadım. Oyunu bilmediği için ama siz böyle yapmayın. Oyunu tekrar izleye yapacağım. Bunu tekrar size göstereceğim hızlı bir şekilde. Şu binalar var. Şimdi birini ben aldım, birini kırmızı aldı. Diğerini ben aldım ama o almadı yanlışlıkla. Şu an ben çok öndeyim. Oyunu kazanabilirdim, hemen kazanabilirdim ama ben ne bileyim o bilmiyor oyunu. <laughs> Nedense oraya da gitmedim 123 ile.
Diğerine gittim. Gittim ve alamadım. Şimdi burada her şey değişti maalesef ki. Burada ben kaybetmeye meyilliydim. Yani o her an benim kulelerimi alabilirdi ama almadı. Hala da alabilir. Diğerinde 8. O asla onları kullanmıyor. Yani oyunu bilmediği için olabilir. Oyun biraz kasıyor. Sonlara doğru geleceğim hemen. Evet, şu an orada 92 tane var. Ben şimdi diğer tarafta bunları görmesin diye hemen saklı olarak sakladım ve görmesinler. Onları geri çektim. 47 tane var ama gerizekalı <laughs> onu almadı. Anlamıyorum. Tüm hakimiyet noktaları rakip tarafından ele geçirildi. Hakimiyet nokta şu 3 tane gördüğünüz gibi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Basketbol arena videoları yakında gelecek, eğitimlere State Survival gelecek, Mobile Legends gelecek. Çok iyi bir haberde LoL videoları da gelecek. Call of Duty videoları da hazır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.